Sayın Bezmenler lütfen açar mısınız efendim kapıyı? Efendim Türkiye'den getirdiğiniz paralarla belki bir bardak su ikram edersiniz bize. Lütfen açar mısınız? Abi bizim yeteri kadar rasmimizi Türkiye'den de çektim. Tamam. Burada da çektim. Tamam. başıyla yaptın. Size yakışıyor mu? Peki değilseniz de söyleyin bize. Ne söyleyeyim? Aynen yayınlayalım. Bu ev nasıl alındı? Evim evi boş ver. Siz benim bu Türkiye'den bu kaçan ev, gibi hayır. Kardeşim bahaya... hayır. Bunu bu yaparsanız utanmadınız. Bu Sıkılmadınız. Ev, bu ev nasıl? Bu ev nasıl alındı? Bu benim sorunum değil. Ben bilemem. Ben çalışıyorum. Sizin adınıza gelmiyor muydu? Bana bak. Bunu parça burada, parça yapar. Burada, hadi yaparım. parçala bakayım. Hadi parça... bakayım hangimiz hangimizi parça olacak. Hadi bakayım. Başta sen yok. Bana bak. Vurma. Vurulamıyor. Ananı, ananı, sen... Sen çocuğu senin eşşoğlu eşşek. Eşşoğlu eşek. Ne? Vururuz bu çocuğu. Hadi yürü. Siktir git orası.